Bu ne terbiyesizlik ya? Gözümüzün içine baka baka neler söyledi öyle. Hadi seni beni geçtim. Nasıl bir kadın ki bu böyle ahlaksızca bir şey teklif edebiliyor? Zengin olunca, güçlü olunca gururun, haysiyetin bir önemi kalmıyor mu? Herkesi satın alabileceğini mi sanıyor bu kadın?
Aşkım biraz sakin ol lütfen ya.
Sakin mi olayım?
Evet.
Ne diyorsun sen ya? Sen bu kadının ne teklif ettiğini anlamadın mı gerçekten? Bu kadar saf mısın?
Saf değilim Elif de belki aptal olabilirim. Yani en yakın arkadaşımın ipiyle hiç dibini görmediğim bir kuyuya iniverdim yani. Niye? Hayal kurdum diye. Hayal kurdum ya. Seninle bir gelecek hayali kurdum. Sevdiğim, bana güvenen, beni seven insanlara hiçbir faydam yok. Onları düştükleri çukurdan çıkaramıyorum. Bataklıktan çıkaramıyorum. E, hiçbir faydam dokunmuyor. Hiçbir şey yapamıyorum Elif. Yani elimden hiçbir şey gelmiyor. Ben buyum herhalde.
Sen niye hiçbir şey söylemedin? Yukarıda odadayken.
Nasıl yani?
Bu ne terbiyesizlik falan demedin. Haddini bildirecek tek kelime söylemedin o kadına. Neden? Nasıl ya? Sen... Sen ciddi ciddi teklifi kabul mü edeceksin? Sen delirdin galiba.
Elif ben delirmedim sadece seninle alakalı.
Ne demek ben sadece filan? Şakaysa bu hiç komik değil.
Elif bu korkunç. Annenle anılarının olduğu evin elden bu şekilde gidiyor olması korkunç.
Bu mudur yani çözümü? Bak şimdi benim daha iyi bir fikrim var. Ben şimdi aşağı ineyim, tamam mı? Şöyle bir etrafta dolanayım. Üç günde üç milyon toplayamayabilirim ama bence bayağı bir talipli olur.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun ya? Bir kendine gel.
Ya sen ne biçim konuşuyorsun?
Bu nasıl cümleler ya?
Sen kendine gel ya.
Elif neler söylüyorsun ya? Aşağı inerim, yok takılırım üç milyon falan bilmem. Sen ne dediğinin farkında mısın? Daha bilmiyoruz bile. Kadının ne teklif ettiğini bile bilmiyoruz.
Ha, tabii ya. Ne kadar aptalım ben. Aklıma iğrenç iğrenç şeyler geliyor. Oysa zavallı Sibel Hanım ne istiyor olabilir ki? Üç günlük bir can yoldaşı, bir arkadaş istiyor değil mi sadece kendine? Benim de aklıma neler geliyor.
Aşkım. Bir...
Ya da sadece omzunu dayayacak bir arkadaş istiyordur kendine. Zirvede o kadar yalnız ki bunun için üç milyon vermeye hazır. Bu da bana sus payı değil mi? Hı? beş yüz bin de yattı. Kapora da tamam. Kendine biçtiğin fiyat bu mu Erhan? Bu mu Erhan?
Biraz sakin olur musun? Lütfen. Şimdi gideceğim. Neden böyle bir teklif yaptığını soracağım kendisine.
Kapıdan çıkarsan bir daha geri dönemezsin. Bir daha geri dönemezsin. Bunu da götür o zaman. Hiçbir şeyini istemiyorum o kadının. Bir daha da sakın karşıma çıkma. Bitti her şey bitti.
Aşkım, aşkım gitme ne olur. Ne olur gidelim artık buradan, uyanalım bu kabustan lütfen.
Odaya geçer misin sevgilim? Sibel Hanım'la konuşup geleceğim. Nasıl batırdıysam öyle toparlamaya çalışıyorum şu an şu işi.
İyi bunu da ver o zaman. Hiçbir şeyini istemiyorum o kadının, ne parasını ne kolyesini, hiçbir şeyini. Erhan, Erhan ne olur gitme sevgilim. Ne olur gidelim artık buradan, kolyeyi de resepsiyona bırakalım. Ne olur uyanalım bu kabustan lütfen.
Aşkım. Odaya geç.
Hayır geçmeyeceğim. Ben gidiyorum. Sen de ya benimle gelirsin ya da bir...
Ya konuşacağız, konuşacağız. Sadece konuşacağız.
Neyi konuşacaksın ya? Üç milyon olmaz beş milyon olsun mu diyeceksin?
Ya Sibel Hanım genç ve güzel bir kadın.
Efendim?
Yani bunu söylememin sebebi o kafandaki şey için birine para teklif etmek zorunda değil. Onu demeye çalışıyorum.
Zaten sen de üç milyon etmezsin değil mi? Son kez söylüyorum. Eğer o asansöre binersen bir daha...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.